Sevgili dostlar, yağmurlu bir İngiltere gününden, hatta biraz da fırtınanın olduğu, yani fırtına denmez aslında ya, yani rüzgar var. Biliyorsunuz haberlerde takip etmişsinizdir. İngiltere'de yoğun bir fırtına vardı. Özellikle kuzey bölgeleri, İskoçya, Manchester, oralarda bayağı fırtına oldu ve ciddi aksaklıklar oldu. Belki birazdan haberlerde onun üzerinden de geçeriz. Çok fazla yağmurun sesi var. Arabadayım yine. O yüzden mikrofonu elime aldım. İnşallah sesim size düzgün bir şekilde ulaşıyordur. Şimdi bugünkü videoya bir hikayeyle başlayacağım. Başlangıcı harika. Bu hikayede böyle acayip mutlu oldum okurken ama sonu çok acı bitiyor ya. Çok böyle içim cız ediyor ya bu hikayeleri okurken. Bakalım beraber bir bakalım. Hikaye neymiş? Bu hikayenin kahramanı olan İsviçreli bir adam var. İsviçre'de doğmuş. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında, adı da Gottlieb Duttweiler diye. Okuyamıyorum. Doğru okumadıysam sorun, sorry. Çocukluk yılları gıda toptancılarının içinde geçmiş. Adam belli bir noktaya geldikten sonra bakmış ki tarlada üretilen ürünün fiyatıyla, maliyetiyle evimize, soframıza gelen ürünün maliyeti arasında ciddi bir fark var. Adam bunu bin dokuz yüz yirmili yıllarda çözmüş. Demiş ki bu böyle olmaz. Biraz para biriktirdikten sonra beş tane Ford kamyon almış. Ford T diye kitapta öyle yazıyor. Kamyon almış. Bu kamyonlarla bu adam toptancılığa başlamış. Ve demiş ki direkt tarladan alacağım. Direkt halka sunacağım bunu. Ve yüzde sekiz kar marjı koymuş. Hani bizde de vardır ya, tarlada üç lira ama işte markette otuz lira. Yani arada uçurum oluyor böyle. Bu adam bunu çözmüş ve demiş ki ben yüzde sekiz kar marjıyla halka sunacağım. Tabii müthiş bir talep görmüş ve hızla büyümüş İsviçre'de. Sene bin dokuz yüz otuza gelmiş. Adam yedi sekiz sene içerisinde müthiş büyümüş. bin dokuz yüz otuz yılında o bölgenin perakendecileri durur mu? Şikayet etmişler devlete. İsviçre Ulusal Konseyi diye bir konsey varmış. Bu perakendecileri korumak için, bu adamın büyümesini engellemek için belli sınırlar, kotalar koymuş. İşte her yerde şube açamazsın, şu olmaz, bu olmaz diye bir takım kanunlar çıkartmışlar genel olarak. Bu adamı etkiliyor tabii, büyük etkiliyor. Bu adam düşünmüş, taşınmış, ne yapayım? Çözümler bulmuş. Demiş ki şirketimi on iki farklı kooperatife çeviriyorum. Kooperatif de şu demek zaten, hisseleri bir sürü insanın, yani binlerce insanın ortak hissedar olduğu bir firma demek. Bildiğiniz gibi. Bizde de hani Kombassan modeli vardı ya, e, çok sıkıntı yaşayan, bir de şimdi Torku var. Demiş ki hisseleri ücretsiz olarak benim mağazalarımın, marketlerimin bulunduğu bölgelerdeki insanlara dağıtıyorum. Hisselerinin çok önemli bir kısmını hediye etmiş. Hatta demiş ki ben öldükten sonra bu idealim yok olmasın, insanlar para hırsına kapılmasın, e, vatandaşı, insanları, garibanları görmezden gelmesin. Para hırsıyla zor zamanlarda, kriz zamanlarında, savaş zamanlarında insanları böyle açlık sınırında bırakmasınlar diye bir de Duttweiler Vakfı'nı kurmuş.
Bu şirketin adı sizce nedir? Bu şirketin adı Migros. Bu İsviçre'de kurulmuş. Her neyse, bu Migros İsviçre'de büyürken bin dokuz yüz ellili yıllarda Adnan Menderes, zamanın başbakanı Adnan Menderes de bu durumdan şikayetçi olduğu için, kendisi de bir bildiğim kadarıyla zaten e, çiftliği olan, yani köylü bir ailenin çocuğu, çiftlikleri bilen, İzmir'de büyük çiftlikler, çiftlikleri varmış. Diyor ki ya biz de bir tanzim satış merkezleri kuralım. Halkı ezdirmeyelim. Büyük perakende zincirlerine, büyük marketlere ezdirmeyelim. Araştırıyorlar ve bu Dudweiler Vakfı'ndan destek istiyorlar. bin dokuz yüz elli dört yılında gerekli araştırmalar yapıldıktan sonra Migros Türk Şirketi diye bir şirket kuruluyor devletin kontrolünde. Gel zaman git zaman bu şirket büyüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kontrolünde, öyle anlıyorum. Hızla büyüyor. Uzatmıyorum, detaylara geçiyorum. Ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılına gelindiğinde de bu şirket kim tarafından satın alınıyor? Vehbi Koç tarafından satın alınıyor. Uzatmayayım. Migros sonra el değiştiriyor, şu gruplar giriyor, bu fonlar giriyor, Amerikalı fonlar, uluslararası büyük fonlar giriyor devreye. Yani şu anda tanzim satış noktası olarak kurulan, halkın ucuz gıdaya kolay bir şekilde en azından temel gıdalara ulaşmasını sağlayan Migros şirketi, bin dokuz yüz yirmili yıllarda İsviçre'de kurulan Migros şirketinin şu anki Türkiye'deki acı sonunu görüyorsunuz. Onlar için bir son yok ama bizim için bir son. Yani maalesef yani. Onlara alternatif olarak kurulan BİM, A yüz bir, üç harfliler diyorlar ya, Şok. Bunlar da güya millete ucuz gıdayı sunmayı amaçlayıp kurulmuşlardı bundan on yedi on sekiz sene önce. Wow, bir de hatta böyle Sabancı'nın da bir kuruluşu vardı. Migros'un da bir alt kuruluşu vardı. Rakip olmuşlardı birbirlerine. Ama ne oldular? Hepsi bir birleştiler. Bir WhatsApp grubuyla işi bitirdiler yani. Bir WhatsApp grubuyla işi bitirdiler. Hepimizi perişan ediyorlar. Ha, ikinci bir tanzim satış hikayesi daha var. O da İzmir'de kuruluyor. İzmir'de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda o zamanın bir belediye başkanı, demek ki vizyoner bir adammış. Adam Tansaş'ı, meşhur tanzim satış marketlerini kuruyor. O da ne oluyor? O da yine Migros tarafından satın alınıyor. Yani hiçbir şekilde halkın temel gıda ihtiyaçlarına ucuz bir şekilde, hızlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde ulaşması, ulaşmasını sağlamıyorlar. Cümleyi kuramadım bile. O kadar canım sıkkın bu mevzuya. Lon-, e, Türkiye'deki haberleri ben de takip ediyorum sizler gibi. Üzülüyorum açıkçası maalesef. Hadi geçelim İngiltere gündemine. Bu Rusya haberleri tabii ki çok ön planda hala. Rusya savaşı olacak mı? İngilizler inanmıyorlar. İngiliz hükümeti diyor ki hayır, Ruslar kesinlikle savaşacak. Ruslar, Rus, Ruslar kesinlikle Ukrayna'yı işgal edecek ve bununla ilgili de işgal planını yayınladılar. Kim yayınladı? İngiliz Savunma Bakanlığı yayınladı. Dediler ki Ruslar şu şekilde, şu şekilde iki, iki aşamalı bir işgal planı yayınladı. Bunu istihbaratçılardan aldıkları verilere göre, e, yayınladılar. Bu enteresan bir bilgi bence.
Londra Emniyet Teşkilatı. Şimdi Avrupa'nın en büyük problemi şu. Londra Emniyet Teşkilatı'ndaki bir ırkçılık haberinden aklıma geldi. Irkçılık gittikçe artıyor. İngiltere'ye, Avrupa'ya taşınan dostlarımız bunu bence dikkate almalılar. Yani önümüzdeki beş yıl, on yıllık yaşamlarında bunu cidden e, dikkate almanız gerekiyor. Londra'daki Emniyet Teşkilatı'ndaki geçen haftaki haberlerde de söylediğim o e, Londra Emniyet Müdürü vardı, bir bayan. O bayanın da istifasıyla ortaya çıkan B B C'ye, bakın devletin kanalı bu arada B B C, bizim T R T gibi. Londra Emniyet Teşkilatı'nda ırkçılık olduğuna dair röportajlar yayınlandı B B C'de. Ve bu da şu an İngiltere'nin gündeminde tartışılıyor. Dünyada ya da İngiltere'de ilk kez bir vergi dolandırıcılığında N F T'lere el konulmuş. H M R C vardır, İngiltere e, Gümrük ve Gelir İdaresi. bir nokta dört milyon sterlinlik bir vergi dolandırıcılığını tespit etmişler ve N F T koleksiyonlarına el koymuşlar. Şimdi Londra polisi Prens Charles'ın bir vakfı varmış. Orada bir sahtekarlık ihbarı almış ve oraya soruşturma açmış. Ya Prens Charles'ın vakfı bile olsa İngiltere'de soruşturma açılabiliyor. Tabii İngiltere'de her şey süper gidiyor deme, diyemem. Dünyanın her yerinde olduğu gibi. Burada da bir sürü sahtekarlıklar, bir takım skandallar oluyor. Geçen hafta ben çok hastaydım hafta içinde. Bir yandan da böyle zaman zaman işte gözümü açtığım zaman haberleri dinliyorum, izliyorum falan. Bir yarım yamalak anlıyorum. Allah Allah olamaz falan dediğim bir haber vardı. Detaylarını sonra okudum. Post Office'te, ya İngiltere'nin posta sistemi müthiş bir sistemdir. Adamlar buna çok önem veriyorlar. Vermişler zamanında, şimdi çok iyi. Yani dünyada sayılı posta sistemlerinden bir tanesi. Post Office'in tabii adamlar muhtemelen franchise'larını verdiler. İşte şubelerini başkalarına veriyorlar ki insanlar işletiyor onları. iki bin, e, hangi yıllar? iki bin ila iki bin on dört yılı arasında, yani on dört yıl içerisinde Post Office'te yedi yüz tane müdüre dava açılmış. Neden? Sahtekarlıktan dava açılmış. Yani Post Office'in farklı, yani postanelerin farklı şubelerinin müdürlerine dava açılmış ve bu adamlar çok ciddi ithamlarda bulunulmuş, ispatlanmış. Bunların birçoğu hapse girmiş, evlerini kaybetmiş, ailelerini kaybetmiş, büyük e, dramlar yaşanmış. Fakat yıllar içerisinde, yani daha yeni öğrenilmiş ki Post Office'teki bu skandalın, daha doğrusu skandala dönüşen olayın sebebi aslında Post Office'in Japonlar tarafından yazılımı yapılmış bir programıymış, bir muhasebe programı. O muhasebe programındaki bir hata sebebiyle oradaki müdürler hırsızlık yapmış gibi gözükmüş. Kendilerini adamlar ispatlayamamışlar, anlatamamışlar. Ee, yüzlerce, yedi yüz tane aile yok olmuş, perişan olmuşlar. Düşünsene, adam sen çok dürüst bir adamsın, post ofiste müdürsün. E, bir anda e, sana hırsızlık suçlamasıyla dava açılıyor. Ailen tabii sen, senden şüpheleniyor. Bir sürü şeyler yaşanıyor. Ve şu anda e, kırk küsür aile karşı dava açmışlar tazminat için. Post Office'in bütün o genel müdürü özür diledi. Tabii özür dilese ne olacak? Herhalde bunların hepsi ciddi tazminat alacaklar. Ama ölenler olmuş bu arada, ailesi dağılanlar, boşananlar, çocukları terk edenler. Bayağı büyük bir skandal bu İngiltere için.
Aslında dünyadaki her ülke için büyük bir skandal. Bizde de yaşandığı zaman skandal olması gerek böyle şeylerin. İngiltere'de ne kadar Rus parası var diye B B C'nin bir haberi. İngiltere ve Galler için deniz aşırı şirket sahipliği veri tabanı, kayıtlı yasal sahibinin deniz aşırı bir şirket olduğu doksan dört bin mülkten yalnızca dördünün Rus şirketine ait olarak listelendiğini söylüyormuş. Ancak İngiliz Virgin Adaları, Virgin Adaları biliyorsunuz vergiye tabi olmayan paranın kaçırıldığı, zenginler aslında vergi falan ödemez arkadaşlar. Bakın belli bir rakamdan sonra vergi ödemezsiniz. Belli bir zenginliğe erişinceye kadar o vergiler ödenir. Belli bir rakamdan sonra çok az vergi ödersiniz. Yani oransal olarak söylüyorum. Çünkü kaçabileceğiniz, paranızı kaçırabileceğiniz dünyada buna özel adalar vardır. İşte bunlardan birisi de Virgin Adaları. Orada Rus paraları tespit edilmiş. Bunlarla ilgili haber. Yani çünkü hemen o paralara el mi koyarız, şu bu falan gibi yapıyorlar. Bir de Ukraynalıların da parası varmış. Ukraynalı büyük iş adamlarının da parası varmış. İngiliz eğitim sisteminden bir haber dikkatimi çekti geçen hafta. Devlet, Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerin eğitiminde şöyle bir ek eğitim verecekmiş. Okuyayım burada haberden. İngiltere'deki okullara yeni rehberlik kapsamında hassas konuları ön yargısız bir şekilde öğretmeleri hatırlatılmış. Mesela nedir? İngiliz tarihinde belli problemli konular var, anlaşamadıkları kendi içerisinde. Muhafazakarlarla liberallerin vesaire mesela ya da işçilerin pardon. Ya da mesela İsrail-Filistin meselesi İngiltere'de de tartışmalı bir konu. Yani İng-, işte Filistin'i kabul edelim mi etmeyelim mi? Burada çünkü parlamentoda bile e, Filistinliler girip konuşabiliyorlar, haklarını savunabiliyorlar. Buna benzer konular var. Bunlarla ilgili mevzular olduğunda tarih derslerinde İngiltere Milli Eğitim Sistemi'nde diyorlar ki Milli Eğitim Bakanı ve işte ilgili kurumlar öğretmenlere diyorlar ki fazla suya sabuna dokunmayın. Bir tarafta gözükmeyin. Yani şunlar haklı, bunlar haksız falan gibi demeyin. Genel olarak anlatın geçin diye özel bir uyarı yapmışlar. Özel bir eğitimin içerisinde bir parça bunu uyaracaklarmış. Şimdi bizim gibi gurbetçilerin dikkate alması gereken bir haberden bahsedeceğim. Ee, bu Türkiye'deki haberlerde de karşıma çıktı. Müslümanlar Fransa'yı sessizce terk ediyorlarmış. Bakın Avrupa'da ırkçılık hızla artıyor. Ama bu ırkçılığın zirvede olduğu ülke Fransa. Fransa'da yani kimlerle konuşsam hep bu ırkçılıktan bahsedilir. Gittiğiniz bir devlet dairesinde, herhangi bir yerde, bir kafede, başı kapalı işte Müslüman ailelere ya da herhangi bir dinden olan Sihler de kafalarını işte sarıyorlar marıyorlar ya, onlara da yapılan ama en fazla Müslümanlara yapılan büyük bir ırkçılığın olduğundan bahsedilir. Fransa bu konuda İslamofobi konusunda zirve yapıyor ee, ve ciddi bir medeniyetin düşüşünün öncülüğünü yapıyor bence Fransa. Belki ileride bir elli sene, yüz sene sonra reformdan işte neydi, Rönesans reformdan sonra Fransa'nın bu tarz tarihteki dönüşümünü de tarihçiler kayda geçerler. Ve Müslümanlar sessizce göçüyorlarmış. Hiç kimsenin haberi olmadan on binlerce Müslüman aile farklı ülkelere göçüyormuş. İngiltere'de çok şükür şu anda büyük bir ırkçılık görmüyoruz. Halka yansıyan kısmıyla görmüyoruz. Ama biraz böyle palazlanırsan, biraz yükselirsen asil nadire ettiklerini herkese ederler yani.
İngiliz sağlık sistemi malum çok eleştirilir. Gerçekten de yani eleştirilmeyi hak edecek çok konusu var İngiliz sağlık sisteminin. Olumlu tarafları da var. Ben bunu zaman zaman videolarda anlatıyorum. Ama ciddi sıkıntıları da var. Bakın enteresan bir haber. B B C'de yine. Safra kesesi ameliyatı için adamın bir tanesi elli beş yaşındaki bir adam altı yıldır bekliyormuş. Ama hiç haber vermiyorlar. Adam bekliyor. Hiç haber vermemişler. Adam aşı için ulaşmışlar, onun için ulaşmışlar falan filan. Ama adam kendisini bu sebeple ihmal edilmiş hissediyormuş. dört yüz yetmiş beş bin kişi de ameliyat için sıra bekliyormuş. Bu gerçekten enteresan bir şey. İngiltere'nin derhal buna çözüm bulması lazım. Büyük bir sağlıkçı ordusunu dünyanın farklı yerlerinden buraya getirmesi lazım. Doktor, hemşire, sağlık personeli her neyse. Enflasyon yine haberlerde hep ön planda. Pahalılık. Şu an asgari ücrete gelen zam artık bir anlamı kalmadı. Çünkü öyle bir yükseldi ki enflasyon. Burada İngiltere'de de asgari ücrete yüzde beş, yüzde altı bir zam gelmişti. E yüzde beş nokta beşte enflasyon var. Ki ben bu enflasyona, bizim TÜİK gibi bunlar da herhalde. Ben bu enflasyona ben de inanmıyorum. Yani en az yüzde yirmi var İngiltere'de ama bunlar nasıl hesaplıyor ben de bilmiyorum. Çünkü sadece elektrik, enerji fiyatları, elektrik, doğalgaz bile yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde yüz arttı. Petrol yüzde elliden fazla arttı. Gıdada yüzde yirmi, yüzde otuz çok rahat artışlar var. Bu nasıl bir sepettir ki bu yüzde beş buçuğu buluyorlar? E, neler var orada hiç artmayan, yani eksiye düşmüş olması lazım bazılarının ki yüzde beş buçuğu bulması lazım. Ben inanamıyorum açıkçası. İşsizlik oranı yüzde dört nokta bir seviyesindeymiş. Türkiye'de yüzde onlarda mıydı resmi işsizlik bilmiyorum. yüzde dört nokta bir ama tabii İngiltere'de sosyal yardımlar çok güçlü. Ya bu Türkiye'de de böyle de, e, tartışma programlarını görüyorum işte. Orada şöyle de sosyal yardımlar var, asgari ücretliye şöyle yardım yapılıyor, çok kötü Türkiye'de böyle falan. Ya bunu Türkiye'de kıyaslamanız mümkün değil arkadaşlar. Burada anlayacak, ben hani Patrick'le, Kate'le Patrick'in hikayesini anlatmıştım ya. Onu hani önceki videolarda var o. Onu bence izleyin. Bilmeyenler için söylüyorum. Yeni izleyenler için. İngiltere'de ya da Avrupa'daki sosyal yardımları Türkiye'de anlamak zor. Belli bir mantığı var onun. Bizim Türkler bunu çok ya da yabancılar, sadece Türkler için söylemiyorum. Yani Pakistanlılar, Bangladeşliler ve benzeri vatandaşlar da, insanlar da bu sosyal yardımları kötüye kullanıyor. Ama İngilizler aslında şöyle düşünmüşler. Özellikle çocuklu ailelerin çocuklarına daha iyi bakabilmesi ve baktıkları sıra içe-, süre içerisinde de aç kalmaması, sıkıntı yaşamaması, kendisini evde geliştirmesi için bir sosyal yardım planlamış. Aslında bu sosyolojik altyapısı böyle. Ama bizimkiler bol çocuk yapıp evde yatmayı tercih ediyorlar tabii ki. Hiçbir şey yapmayıp kahvelerde sürterler yani. Londra'da Türklerin yoğun olduğu bölgeler vardır. Haringey, Hackney, Dalston, Wood Green, Edmonton, buralarda gece kahveleri meşhurdur. Bizim Türkler yardım alıp yaşarlar öyle yani. Dediğim gibi sadece Türkler için söylemem ama ben Türkleri eleştiriyorum daha çok. Yapmamalıyız böyle diye.
Şimdi hep sorup duruyorsunuz ya, İngiltere'ye nasıl gelebiliriz diye. Ben de size diyordum, yani şu an İngiltere'ye gelmenin birkaç yolu var. Bir tanesi yüksek lisansla gelebiliyorsun. Ama yüksek lisans okuyamam ben bu yaştan sonra. Tamam, daha kolay bir yolu var. iki milyon sterlin İngiltere'de bir hesaba yatırıyorsun. Belli hesaplar var, fonlar var. iki milyon sterlin yatırdığın anda devlet sana vatandaşlığı garanti ediyor. iki sene sonra, beş sene sonra neyse onun bir süreci, süreci var. Sana kesin vatandaş oluyorsun. E, hem de oturum alıyorsun bu sırada. iki milyon sterlinin kaldığı müddetçe o fonda. Hem de o fonda değerleniyor bir de bu arada. İşte bu süper vize, hani sorduğunuz ve benim de size cevap verdiğim altın vize olarak adlandırılan bu vize e, kaldırılmış artık. Neden? Çünkü İngiltere fark etmiş ki özellikle Rusya'nın, özellikle farklı üçüncü dünya ülkelerinden de para kaçıran insanların iki milyon sterlini buraya kaçırmak için e, kullandıkları ve İngiliz vatandaşlığını almak için kullandıkları bir enstrüman olduk, olduğunu, bir yol olduğunu fark etmişler. Bence çok geç fark etmişler. iki milyon sterlin o tip insanlar için hiçbir şey değil. Mesela Sedat Peker akıllı olaydı iki milyon sterlini buraya gönderip buraya gelebilirdi. Kimse de ona burada dokunamazdı. Büyük ihtimal, ama tabii Sedat Peker çok zeki aslında ama böyle bir şeyi düşünememiş demek ki. Ya da iki milyon sterlin çıkama, çıkmadı garibimde. Az önce Migros'un hikayesinde Adnan Menderes'ten bahsettim ya. Tabii Adnan Menderes Türkiye tarihinde önemli bir şahsiyettir. Ee, çok olumlu güzel şeyler yaptığı hal, e, yapmasının yanında olumsuz yaptığı, İstanbul'un tarihi eserlerine verdiği zararı da biz muhafazakar insanlar olarak, kendisini bir muhafazakar olarak hani olumlu görsek de ama İstanbul'un tarihine verdiği zararı yani göz ardı edemeyiz açıkçası. Müthiş bir zarar vardır. Artık Allah taksiratını affetsin diyelim. Ama altmış üç yıl önce İngiltere'de belgesellere de yansıyan bir haber var bu. Çok böyle birçok haber konularında, belgesellerde, ben de İngiliz belgesellerine bile karşıma çıkmıştı. Adnan Menderes buraya gelirken Gatwick Havalimanı yakınında uçağa düşüyor ve Adnan Menderes ve yedi sekiz arkadaşı ölmeden kurtuluyor yaralı olarak. iki üç gün hastanede kalıp ondan sonra hastaneden çıkıyor. Kıbrıs'la ilgili de önemli bir anlaşmayı imzalıyorlar o zaman. Onun tabii arka planını ben bir belgeselde izlemiştim. Aslında o Kıbrıs'la ilgili bir e, anlaşmadan dolayı uçağa düşürülmüyor. Komplo teorisyenlerinin söylediği düşürüldü. Başka bir şeyden dolayı Adnan Menderes aslında sanırım Türkiye'deki bir bor madenleriyle ilgili miydi? Ya da afyonla ilgili, yani afyon dediğimiz o uyuşturucu maddesiyle ilgili bir anlaşmayı kabul etmediği için Amerikalıların onun uçağını düşürdüğünü ve ondan sonra tabii o uçakta ölmüyor, e, düşüyor uçağı ölmüyor ama iki sene sonra adamı idam ettiler yani. Her halükarda yok ettiler. Ondan sonra da o anlaşmaları yapıyor Amerikalılar diye okumuştum, izlemiştim belgesellerde. Bir tanesini hatırlıyorum yani.
Şimdi İngiltere'de bakın şu anda da yağmur yağdığı gibi İngiltere'de son bir haftada fırtına. Hani sadece İngiltere değil, işte Hollanda, Fransa, bizim taraflardaki ülkelerde, yani bu İngiltere'ye doğru olan ülkelerde de büyük fırtınalar var. Kuzey, özellikle Kuzey İngiltere'de, İskoçya'da, Galler'de ortalık birbirine girdi. Dün e, Londra'da da hakeza öyle oldu Cuma günü. Ama bizim burada da meteoroloji sürekli uyarıyordu. İşte Amber Warning falan, yani burada üç üç çeşit uyarı var. Sarı, turuncu ve kırmızı. Kırmızı olursa zaten ortalık birbirine girecek demektir. Sarı da hani girmeden önceki son <laughs> uyarı demek. Ama hiçbir şey olmadı. Sadece bol bol yağmur yağıyor. Tabii bir rüzgar vardı, şiddetli bir rüzgar vardı ama fırtına denecek bir şey değildi. Görüntülerde falan yansımıştır. Yani böyle kamyonları takla attırıyordu fırtına. Şimdi ben Türkiye'de bir milletvekili olsam, örnek. Örnek veriyorum yani, öyle bir şey yok da. Milletvekili olsam ve bir trafik cezası ya da trafik ihlalinde bulunsam, bir hata yapsam yolda ne olur? Bakalım İngiltere'de ne olmuş? Bir milletvekili varmış, otuz yedi yaşında, Jamie Wallis diye bir adam. Düz beyaz çizgi yol işaretlerine uymadığı için ceza yemiş. iki yüz yetmiş pound. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz dememiş polislere. Ey gidi İstanbul değil pardon Londra Belediye Başkanı, Londra'daki toplu ulaşıma da zam geliyormuş. yüzde dört nokta sekiz oranında. yüzde beş diyelim ya. yüzde beş. Biz yüzde beşten anlarız. Londra'da enerji fiyatlarındaki artış protesto edilmiş. Ciddi bir artış var. Gerçekten bir artış var. Şimdi burada İngiltere'de Türkiye'den farklı olarak şöyle bir şey var. Şimdi mesela elektrik faturanı ödemedin. Birincisi elektrik faturaları genelde aydan aya gelmiyor. Hep benim gördüğüm üç ayda bir gelir faturalar. Ama Türkiye'de elektrik faturanı ödemediğin zaman beş gün sonra elektriğin kesiliyor. Doğru mu? Yani birçok kimse bunu söylüyor. Ya da doğalgazda da hakeza herhalde öyle. Ama elektrikte kesin kesiliyor yani. Kolay bir şekilde kesiyorlar. Ama İngiltere'de benim böyle zor zamanlarım oldu bundan yedi sekiz sene, on sene önce. Ben e, ilk üç ay gelen, üç ay sonra gelen faturayı ödemedim. Ödeyemedim yani. Daha doğrusu o an başka ödemelerim vardı. Elektrik faturasını ödemedim. Sonra üç ay sonra ikinci bir fatura geldi. Öncekinin de üzerine binmiş vaziyette. Onu da ödemedim. Sonra bir ay sonra, iki ay sonra, yani yedi ay geçti totalde. Bir uyarı mektubu geldi. İşte ödeyemiyor musunuz? Ödeme güçlüğü çekiyor musunuz? Hatta böyle bir nazik bir uyarı mektubu diye hatırlıyorum. Ödeme güçlüğü çekiyorsanız lütfen bizi arayın. Ödeme planlaması yapalım. Taksitlendirelim. Bir şey yapalım. Bana hani seçenekler sunmuşlar. Ona da cevap vermedim. Ta dokuz ay sonra artık böyle kıpkırmızı bir fatura geldi. Artık sizi şeye göndereceğiz, yani mahkemeye göndereceğiz. Ya da e, aracı bir kurumlar var mahkeme öncesi. Oraya göndereceğiz diye. Ondan sonra ödedim. Ve kimse ne elektriğimizi kesti ne doğalgazımızı kesti. Doğalgazı da ödeyememiştim o zaman. Hiçbir şey de kesilmemişti. Suyu da hakeza öyle. Dolayısıyla Türkiye ile İngiltere arasında böyle bir fark var. Çünkü elektrik, su, doğalgaz bunlar temel insani ihtiyaçlar. Kesemezsiniz yani. Kesmemeniz gerekir. Adam nasıl, o zaman nasıl ödesin ya? Bir sonraki ayı nasıl ödesin? Adam orada aç mı kalacak? Çocuğu varsa üşüyecek mi? Evde donacak mı? Tabii ki enerji fiyatları tüm dünyada arttı. İngiltere'de de arttı ve bu da ciddi protesto ediliyor. E, her yerde İngiltere'de, Londra'da da protesto edilmiş açıktan. Ya şöyle, Londra'da yaşayanlar bilirler. Londra bir labirent gibidir. Zaten tarihi bir şehir. Çok az bombalanmış. Topraklarında çok az savaş görmüş. Son beş yüz yılda belki asker girmemiş yani. Yabancı asker girmemiş. Böyle labirent gibidir. Ee, büyüdükçe de o labirent genişleye genişleye labirentin biraz daha geniş hali, biraz daha geniş hali böyle büyümüş. Londra'da yaşarken özellikle merkezde giderken böyle özellikle otobüsle falan ara labirentin içerisinde gidiyormuş gibi hissedersin kendini. Hız sınırları azaltılıyor. Şimdi adamların şöyle bir stratejisi var. Bu belli oluyor. Bütün şehirlerde belli oluyor. Diyorlar ki bize araba kullanmayın. Toplu taşıma kullanın, bisiklete binin. Bütün şu an İngiltere devletinin, Avrupa devletlerinin stratejisi bu. O yüzden de hız sınırlarını düşürüyorlar. Bu kafayı yedirtiyor. Yani kameralar var. otuzluk kırklık gidebileceğin yerde yirmi ile böyle tin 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 gidiyorsun. Hele bir Türk şoförü için işkenceye dönüşüyor tabii. Eurovision'daki bir haber. Mustafa Köker'in, dostumuz Mustafa Köker'in bir haberi. İngiltere'de çalışarak geçinemeyenlerin sayısı ikiye katlanmış ve çalışarak yaşamak hayal oluyor demiş İngilizler. Yani bu bizim hükümet yanlısı medyanın çok kullandığı bir argüman ama dediğim gibi Türkiye'deki yaklaşımla, Türkiye'deki ekonomik e, satın alma gücü, sosyal durumla buradaki durum çok farklı. Yani burada yüzde beş adam fakirleşse kafayı yer. Türkiye'de yüzde elli düşüyor, hala bir şey olmuyor. Öyle bir mantık farklılığı var, psikolojik farklılık var. Tabii bütün bu fiyatların yükselmesi, enerji fiyatlarındaki yükselme de uçak biletlerine de yansıyacakmış. Bizim gibi Türkiye'ye çok sık gidip gelen, uluslararası seyahatleri olan insanlar için de önemli bir haber. Bizdeki telefon dolandırıcılığı var ya, hani böyle profesör, hep de profesörleri kandırıyorlar ya. Allah korusun yani insan diyorum herhalde adamlar çok ikna edici yani. Beni arasalar nasıl ikna olur muyum olmaz mıyım bilmiyorum. Burada da çok var o. O yüzden e, Barclays Bankası müşterilerini özel olarak uyarmış. Çok fazla artmış çünkü son zamanlarda. Buradan İngiltere'de yaşayan dostlarımıza da duyururum. Bu aşı meselesi tabii çok tartışıldı. Aşı olunsun mu olunmasın mı, aşılılar, aşısızlar vesaire. Ama İngiltere'de beş milyon aşısız varmış. Aşı karşıtlarının bir iddiası var. Yani biz aşı vurulanlar e, büyük ihtimal zombiye döneceğiz yakında. O zaman bu beş milyon kişiye biz İngiltere'ye emanet edip gideriz artık. British Yaşam'da bir haber var. O da dikkatimi çekti. Dünyanın en güçlü pasaportları sıralamasında Birleşik Krallık dünyada yüz seksen altı ülke arasında altıncı sıradaymış. Peki Türkiye kaçıncı sırada? En güçlü pasaportlarda yüz seksen altı ülke içerisinde Türkiye ellinci sırada ve Türk vatandaşları yüz on ülkeye vizesiz gidebiliyormuşuz.
Şimdi miras meselesi önemli. Biliyorsunuz Türkiye'de özellikle bir miras meselesi oldu mu kavga gürültü başlar. Yani daha bir insan köyde vefat etsin, daha miras adamın şeye <laughs> yani defnedilmeden miras kavgası başlar. Maalesef cahillik böyle zirvede olan yerlerde özellikle çok olur, ailelerde falan. Sosyal medyada miras bırakılacak. Şimdi senin milyonluk hesabın var, değil mi? Ne yapacaksın? Onu miras bırakabilirsin ailene. Ee, artık İngiliz parlamentosunda sosyal medyanın da miras bırakılması için karar çıkmış, teklif onaylanmış ve bundan sonra artık sosyal medya hesaplarınızda miras bırakabiliyorsunuz. Aha, bir haber. İskoçya'da irtica hortlamış. Kadınlara özel vagon tartışması yapılıyormuş. İrtica hortlamış. İskoçya'da kadınlara özel vagon yapılacakmış. Neden? Çünkü kadınlar vagon... Ne oldu ya? Arkada bir şeyler oluyor. Kadınlara toplu taşıma araçlarında bir takım tacizler, laf atmalar vesaire. Geçen hafta da bununla ilgili bir haber vardı ya hatırlarsanız. Bir taciz timi kurulmuştu. E, sivil polisler, kadın polisler kendilerine bir laf atan varsa hemen onlara ceza kesiyorlardı. Yine İskoçya'dan bir haberdi. Dolayısıyla bakın enteresan yani. Kadınlara ayrı vagon yapılacakmış. Türkiye'de de yapılsın bence. Gelelim. Hadi o topa ben de gireyim. <laughs> Tarkan'ın şarkısına. Ya Tarkan bizim tabii gençliğimizde e, en önemli şarkıcılardan, pop şarkıcılardan bir tanesiydi yani. Bir, bir numaraydı açıkçası. Hoş ben o tarz şarkıları çok dinlemediğim için çok ilgimi çekmezdi yani Tarkan ama ya kaliteliydi yani. Neden? Çünkü ses var. Adam zaten Türk sanat müziği sanatçısıydı. Öyle çıktı. Müthiş bir ses var. Kabiliyet var. Onun üzerine biraz fırlamalığı da eklediler. İşte tarzını bilmem ne. bir altmış boyunu bir seksen gösterdiler. Kamera açıları bilmem ne ayarladılar. Adamı süperstar yaptılar. Tabii ki adamın arka planında müthiş bir destek var. Müthiş bir P R çalışması var. Artı hani o kabiliyeti çok iyi sunuyorlar adamlar. Bir de söz yazarları Sezen Aksu vardı, Nazan Öncel vardı. Başka kimler yazıyordu bilmiyorum da. Çok ciddi, kaliteli söz yazarları ve bestekarlar vardı arkasında. Süper besteler, süper şarkılar çıkıyordu Tarkan'da. E şimdi son yazdığı bu Geççek dediği <laughs> yani böyle bir şarkı olur mu ya? Dedim ya Cem Yılmaz'ın son gösterisinde de Cem Yılmaz böyle ama işte bir gösteri yapalım diye bir gösteri yapmış gibi böyle muhabbet ediyor yani aslında. Çok fazla hazırlanılmamış bir gösteri. Netflix'te izlemeyenler için bir şey söylemeyeyim. Şimdi Tarkan'ın Geççek şarkısını da herkes gibi ben de merak ettim. Çok izlendi diye şey yapıyorlar ya. Sırf meraktan izledim yani ben de. Benim gibi herhalde bir yarım milyon insan da meraktan izlemiştir. Ulan Allah Allah Tarkan bu geçecek geçecek ne olacak bu falan. Ya sözler ya Tarkan bunu bir alaydın bir vereydin bir Sezen Aksu'ya bir Nazan Öncel'e de şöyle bir elini ayağını düzeltseydi <laughs> sözlerin. Çok şey olmuş ya. Çok basit bir şey olmuş açıkçası. Bence öyle olmuş yani. Tarkan'ın o best of şarkılarına hiç yakışmamış. Ha tabii çok politik şeyler olduğu için o yüzden bir talep görüyor. Bir politik taraf olduğu için. Muhtemelen ben de o yaygın görüş gibi o görüşe inanıyorum. Muhtemelen bu bir seçim şarkısı olarak planlanmış. Şu an Türkiye'de oluşturulmak istenen bir hava var malum hükümete karşı. Ben dediğim gibi ne hükümet tarafıyım ne hükümetin karşısındayım.
Ben Türkiye tarafındayım. Bu da hükümet karşıtı o blokun bir şarkısı haline getirilmek için sanki özellikle böyle ayarlanmış ya da ona denk getirilmiş, o konjonktürel olarak ona denk getirilmiş bir şarkı gibi ön plana çıkıyor. Açıkçası böyle. Sevgili dostlar, hep uya- uyarıyorlar beni arkadaşlar. Ben dediğim gibi utanıyorum söylemeye. Takibi alırsanız, like'larsanız, yorum yaparsanız memnun olurum. Çok teşekkürler. İngiltere'den selamlar, sevgiler.